İkinci desise, insanda en mühim ve esası bir his, hissi havftır. Dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Onunla korkak, korkakları gemlendiriyorlar. Ehli dünyanın hafiyeleri ve ehli dalaletin propagandacıları. Buyurun. İkinci şeyde de önümüze çıktı. Ehli dünyanın ajanları ve dalaletin propagandacıları avamın ve bilhassa ulemanın bu damarından çok istifade ediyorlar, korkutuyorlar, evhamlarını tahrik ediyorlar. Hem halkı bazen diyoruz ya alim nasıl yapar bu işi ya? Biliyor bu işi. Bilmek yetmez. Bilmek yetmez. Anlamak lazım. Anlamak yetmez, kabul etmek lazım. Kabul etmek yetmez, ihlasla pratik hayata geçirmek lazım ve ihlasla hareket etmek lazım. Dünyada ve Türkiye'de sigaranın zararlarını en iyi bilen meslek grubu kimdir? Doktorlardır. En çok içen kimdir? Bilmek yetmiyor ya. Başka bir şey lazım burada. Başka bir şeyle beslemek lazım bunu.
Hocam dinimizi silmiş, o dediği ulemalar ses etmiş.
Eyvallah. Evet, neyle korkutur? Can, mal, maaş, makamı elinden almak, iyali evlatla vesaire tutuklamayla, hapse göndermeyle susturur insanları. Hakperest olmaları lazım gelen, adalet etmesi gereken insanları korku damarından susturur. Dağa taşa korkuyu sindirir. Ne hakkı arar, ne hukuku arar, ne insani, ne vicdani, ne hiçbir şeye mesele ne yapmaz. Çok dehşetli bir damar bu. Allah hepimizi muhafaza etsin. Peki, peki korkmayalım mı? Ve korkuyu nasıl şey yapacağız? Korku hepimizde var. Korku hayatı muhafaza etmek için verilmiş diyor İslam. Hayatı muhafaza, hayatı azaba çevirmek için vermemiş. Korku olmazsa öyle büyük bir nimettir ki korku, korku olmazsa bir dakika yaşayamayız. Atlayıveririz onuncu katta. Korkmuyoruz ya. Ayıyla pençeleşiriz aslanla. Korkmuyoruz ya. Bir tane sıcak vurdu mu pençe yere serer. Bu korku ne için verilmiş? Hayatı muhafaza için. Sınırını şeyini aştı mı? Onun için Peygamber Efendimiz Allah buyuruyor ki ey iman edenler, eğer Allah'tan korkarsanız o size iyi ile kötüyü ayırt edecek bir anlayış verir. Enfal suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerime.
Meali böyle. Peygamber Efendimiz de bu ayet-i kerimeyi şöyle tefsir ediyor. Eğer Allah'tan korkarsanız Allah sizi korktuklarınızdan emin eder. Eğer başkasından korkarsanız Allah sizi korktuklarınızla baş başa bırakır. Şimdi baş başa mıyız korktuklarımızla? <laughs> Allah'a sığınsaydık hem anlayış verecekti, hem kavrayış verecekti, hem o hileden ve tuzaktan kurtulmanın formüllerini, bereketini, feyzini, nurunu gönderecekti Allah, hem de bizi emin edecekti onlardan. Ama Allah'tan değil onlardan korkuyoruz. Siyasetçilerden korkuyoruz. Onun, ya, onun için Allah bizi bu hale getirdi, Allah bizi muhafaza etsin. Evet. Üçüncü deste-i şeytaniye girmeden önce bir sual sorayım. Nerede Akbaş? Tamam mı çay? Devam edebiliriz biraz daha. Siz devam edin. Eyvallah. Evet, Cenab-ı Hak havf damarını hıfzı hayat için vermiş. Hayatı tahrip için değil ve hayatı ağır ve müşkil ve elim ve azap yapmak için vermemiştir. Havf iki, üç, dört ihtimalden biri olsa, hatta beş altı ihtimalden biri olsa ihtiyatkarına bir havf, korku meşru olabilir. Fakat yirmi, otuz, kırk ihtimalden bir ihtimalden havf etmek evhamdır, hayatı azaba çevirir. Böyle bir ihtimalden korkan insan değil, hayvan da olamaz. Üstadın şu tespitine bakar mısın? Hayvanlar kendi düşmanlarını fark eder. Fark eder etmez hemen kaçmaz. İçmeye devam eder. Yemini almaya devam eder. Ne zaman tehlike sınırına girerse o zaman kaçar. Biz daha ihtimal yok, tehlike yok, hiçbir şey yok. Bir laf ile, bir evham ile, bir şüpheyle ne yapıyoruz? Korkuyoruz. Vazifemizi, işimizi yapmıyoruz. Hakları, hukukları korumuyoruz. Bir evham yüzünden. Evham nedir? Olmadığı halde öyle zannettirmektir. Yani karanlıkta sarkan ipi yılan zannetmek gibi. İp yahu. Ama o yılan zannediyor. Aynen öyle korkutuyor, öyle heyecanlandırıyor, öyle terletiyor ki, öyle kaçırıyor ki insanları. İşte bu evham yüzünden, yani vesveseler yüzünden bu insanlar dehşetli bir şekilde.